Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız biliyorsunuz zaten, Minecraft. Videoda olduğum için acayip kasıyor ya. Çok sinir bir şey. Ha bu arada Rush oynayacağız. Kasmazsa tabi. Nerede burası lan? Şu şey. Hah, şurada. Ha. Tamam. Haydi dur. Tüm serverlar da bomboş ya. Gerek var. Ha bu arada arkadaşlar, parkurum 4 gibi arkadaşlar. Küfür etmek yasak. Bizim kanalımızda küfür yakışmaz daha doğrusu, evet. Evet, video bana şans getirdi. Evet. Parkuru yapabilirim sonunda. Parkurun <laughs> tamam, sustum. Ha bu arada arkadaşlar, benken biliyorsunuz ki, yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. 10 dakikalık videolar çekiyor. O yüzden iki videoyu birleştireceğim. Ama biliyorsunuzdur eğer oynadıysanız. Rush çok uzun sürüyor. Bu yüzden şey nedir lan o? Heh. Eğer böyle 2-10 dakikalıktan fazla çekmeyeceğim. Devamını ben kendi başıma oynayacağım. Açıklamasında neler olduğunu yazacağım videonun açıklamasında. Evet, kimsenin skin'i yok niye yok derseniz bu yüzden işte. Benim de yok. Bilmiyorum yani, bu yüzden dedim. Benim normalde skinim var da gözükmüyor skinim. Niye bilmiyorum. Büyük ihtimalle son oyuncu sorunu çünkü ya bir yerde çıkıyor yani. Bir sürü server'a girdim ben. Ya artık başlasın şu oyunda ya. Öf. Bıktırdılar adamı. Ha niye başlamıyor bu? Sesini kaydediyor mu lan bir bakayım. Ediyor mu şu an biliyorum. Çok güzel. <clears throat> Vay kankam benim, AFK kanka. Hep AFK. <laughs> Neyse abi başlatın artık ya şu oyunu, delireceğim. Ben daha bunu şeye koyacağım, YouTube'a. Neyse. Hadi. Şöyle yazayım da adamlar korksun benden.
Yazmam bitti. Enter. Yeah. Ve sarı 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 candır. Yes. En çok sevdiğim takım sarı arkadaşlar bu arada. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Zaten bilmiyorsunuz. Evet, bilmiyorum. Belki vlog yaparım. Belli olmaz. Böyle bir iki saat Minecraft oynarım. Vlog yaparım böyle. Çok iyi olur aslında. Ama bir iki saat Minecraft'ta çok uzun olur lan. Yarım saat oynarım en fazla. Neyse bakarız ona. Oyun başladı. Kap şurayı, kap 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 kap. Neyse adam geçti ya. Şimdi adamların içine de girmek istemiyorum. İçine girince çok kötü oluyor. Ayrıca videoda olduğum için normalde giriyorum, adamlar çıkıyor da içinden. Ben girdim diyor. Şimdi videodayım. O yüzden. Adamlar aşağı atın lan. Boş boş duracağım abici. Kanalımızın adını da yazalım da abonemiz artsın. Teklike yazdım lan. Neyse. Adamlar anlar herhalde. O mantıksal düşünürlerse anlarlar. Gerizekalı. Noktası ne lan? Nokta ne oğlum? Ne var lan? Ne var kader diyor. Yok kardeş sağ ol. Ben kendi kanalıma yeterim. Pardon lan, ünlem koymayı. Neyse. Canım oh. Düşüyordum lan az kalsın. Ben buraya blok koymazsam ne? Bronz atın lan. At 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 at. Sın. Kus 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 abiciğim kus. Hep bronz kusuyor. Yararlarına kal değil mi? Ay canım sıkılıyor. Zaten o yüzden video çekiyordum fakat niye hala canım sıkılıyor bilmiyorum. Niye video çekiyordum? Hani şu yüzden, hani ben videoyu eğlenmek ve eğlendirmek için çekiyorum. Hani böyle YouTube'dan para kazanayım, ondan sonra çok ünlü olayım. Öyle bir amacım yok. Eğleniyorum ve eğlendiriyorum. Bu kadar basit. Ve de seviyorum video çekmeyi, bu kadar.
Yani basit bir şey. Çok kolay. Zaten o kadar da uğraştırmıyor video çekmek. Yani renderlamak falan uğraştırıyor da sorun olmuyor yani. Neyse kale yapaklar, adamlar bize saldırırsa patlatırlar direkt. Bunu başında söyledim mi bilmiyorum ama Bandicam 10 dakika çektiği için videoları birleştireceğim. Aynı zamanda eğer iki video birleştireceğim ben 10 dakikalık. Eğer iki video 2 10 dakikadan fazla olursa video mecburen kendim oynayacağım. Belki ileride çok abonemiz olduğunda, videolar çok izlenmeye başladığında falan veya siz yorumlarda belirtirseniz daha fazla çekerim, sonuna kadar çekerim. Sizin isteğinize bağlı, yorumlarda belirtirsiniz. Bu kadar basit yani. Neyse, oyunun sesi inşallah benim sesimi kesmiyordur ya. Epey bir de yakın tutuyorum ama şeyi. Eğer sesim gelmezse büyük sorun çünkü. 2-3 deneme yaptım arkadaşlar ben bu video için, uğraştırmaz dedim ama yani 20 20 daha 40 dakikam boşu boşuna gitti ama sizin için uğraşırım tabi. Bir de bu video var. Bu video ama boşuna gitmeyecek. Bu başarılı olacak kesinlikle. Canım sıkılıyor. Trollesem lan chest'i acaba çok. Neyse boşver. Üşüdüm lan. Bir dakika, ben 2 dakika hemen üstüme şey giyip geleyim. Bir şeyler giyeyim. Bekle. Bir dakika. Geliyorum.
Geldim, çekil. Heh, geldim. Ha bu arada arkadaşlar nasıl ben yokken oyunu oynadım diye sorarsanız lan ne oluyor? Ha tamam. Ha sorarsanız işte video durdu sandım biraz. Neyse öyle sorarsanız işte hani nasıl oynuyor lan bu hayalet mi dört kollu mu falan. Allah'ımı vermiştim. O oynadı biraz. Hani canı sıkılmasın diye onu oynattım. Bir tek sesi çıkmadı o kadar. Neyse. Arkadaşlar keseceğim burada. Merhaba arkadaşlar demeyeceğim çünkü videoları birleştiriyorum. Biliyorsunuz ki video programı çok sağ olsun. Videoları 10 dakikalık çekiyor. Oh, adam aşağı düştü gerizekalı. Pardon, görüşürüz bile diyemedim. Çok cahilsiniz ahbap. Allah, Mert diye bir adam geldi. Kaç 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 kaç. Allah, okluyor falan herif. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu dönüşlerde hep düşerim. Ondan sonra küfrederim. O yüzden dönüşle yavaş gireceğim. Şimdi Mert şerefsizi geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Yeah. Tamam dalabilirim ama 3 demir lazım. Evet. 3 silver. Acilen 3 silver. Acilen abicim adamlar gelecek şimdi hadi.
Bitirdin mi? Ben şeye gideceğim buraya.
Hadi hadi bir dakika arkadaşlar. Geldim. Ya yine mi aynı şey abi? Bir dakika. F5'e basınca video durmasından nefret ediyorum. Bir dakika. Hah geldim. Bir işim çıktı da pardon. Belki annemin sesi bile gelmiştir. Video çekerkenki sorunlardan nefret ederim ve 3 yıl. Şimdi patlatma style yapacağım. Gel gel gel. Al şu Koş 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 koş. Okum olaydı iyiydi ama. Hiç uğraşmayacağım abicim. İlla uğraştıracaksınız değil mi? Ama ben uğraşmamakta kararlıyım. Uğraşmayacağım işte. Size yol yapmayacağım. İnadım inat kardeşim. Size yol yapmayacağım ben. Abi niye böyle oluyor bu hep? Hop hop hop. Anladım. Kır kır kırdım. Kırdım. Koşuyorum. Ben patlatacağım lan. Şey. Hep gelsin. Var mısın oğlum sen? Bir yürü git. Geri zekalısın. Bak dur şunu yapasım geldi abi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dur abicim ya, iyi trolledim. Gel gel. Ne kadar item var lan. Ben korkusuzum. Geliyorum size. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir dakika, savaş bir şey yapmamış. Gelin lan savaşmak istiyorsunuz. Şuraya da bakayım da ondan sonra size hoşça kalın diyemiyorum. Oha oha hep saklıyorlar. Team team. Team team abicim team ya. Ay ya. Oh, aşağısı boşluk sandım. Ben, evet ölüyorum. Çok harikayım. Şero. Bak aman.
Geliyorum. Şimdi copyright diyeceğim zaten. Vurabilirsen vur da. Bak ben şurada bekleyeceğim. Bak. Mahdi sürüsü. Hop. Ne oldu lan öyle? Bilmem ne bilmem ne. Anca mı uyarıyı getirdin? Daha 5 dakika oldu kardeşim. Bir sus ya. Ben de seni sevmiyorum işte. Sevmiyorum bunu. Ne lan? Ne olmuş? Aha, ha, adam eksik ya. İyi biz de dalarız o zaman. Koş. Koşun dalmaya has. Adamlar bize geliyor. Siz uzak durun lan. Adam. Hızlı yazıyorum Allah'tan ha. Benden hızlı yazan var tabii ki. Benden hızlı yazan var tabii ki. Kendi şarkımı uydurdum. Bundan copyright yersem onları... Neyse. Ben şarkıyı kendim uydurduğum gibi onları da ben uydurdum. Ulan. Gel. Dalıyorum ben. Çekil çekil çekil. Geliyorum la. Size geliyorum. Aha. Adamları aşağı atmak. Lan ne oluyor? Vah! Başarılı ahbap. Hop. Başarılı, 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 başarılı. Hop. Hop, hop, hop. Oha adam hack, adam hack. Gördüm adam hack. Bela bakın video çekiyorum. Bunu banlayın abicim. Sana önce sana sesleniyor. Evet, kanalımızda küfür istemiyoruz ama maalesef bunu yapmak zorundaydım. Ha. Geliyorum o da adamı bulacağım ben. Geliyorum sana geliyorum baby. Ya. Ha. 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 Aha, adam adam. Koşun, koşun, koşun.
Lan al şunu. Al şunu da. İstersen golden başlayı diyordu. Hadi gel. Aldım. Yeah. Harikasın. Şimdi o yolu patlatmam lazım. 3 tane kaldı. Harikasın. Siktiğimiz abi. Bu lafı herkes niye söylüyor? Çok saçma. Tövbe tövbe, bana da söylettiriyorsunuz ondan sonra ya. Ne için yaptırıyor? Bir kere Türkçe kurallarına bile uymuyor. Tamam mı? Bak Kadir Jones geliyor, adam gibi davranmazsanız hepinizi yakarım elimdeki bu çakmakta. Geliyorum. Hepinizi yakacağım ulan. Gel, gel yanmak için gel. Ha, annen. Anneni, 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 anneni yapayım. Anneni, anneni, anneni yapayım. Yandı, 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 va, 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 va. Yandı, ah, yandı, ah, yandı, yandı, ah. Şimdi Mert'i cayır cayır yandı yazıyor. Ne gülerim ha. Allah belanızı tövbe tövbe. Bana bela, bana bela söylüyorsunuz, paylaşınca görürsünüz zaten.